Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Pazartesi sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bakacak olursak ankette Yasak Elma'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara geçecek olursak Sipahi dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.91 totalde 2.66 AB 3.47 reyting ABC 1'de elde ederken önceki haftaya göre büyük oranlarda düşüşler yaşamış. Dizi açısından ikinci haftada düşüşün gelmesi kötü olmuş. Gerçekten de iyi bir başlangıç yapmıştı ama bu hafta düşüşler yaşamış. Bakalım haftaya diziden nasıl oranlar gelecek. Bir Küçük Gün Işığı dizisi reytinglerde görüldüğü gibi totalde 6.57, AB'de 3.39 reyting elde ederken ABC1'de 5.79 reytingle AB grubu haricinde reytingini arttırdığını görüyoruz. Total grubunda da iyi bir yükseliş yaşamış ve 6.57 reyting elde etmiş. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor. Yasak Elma dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi totalde 6.68, AB'de 5.21, ABC1'de ise 6.53 reytinglerle tüm gruplarda 3. sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre reytinglerini tüm gruplarda da arttırdığını görüyoruz. Dizi açısından iyi oranlar 6. sezonunda bile hala iyi oranlar elde ettiğini görüyoruz dizinin. Alparslan Büyük Selçuklu dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi total grubunda 2. sırada yer alırken diğer gruplarda 1. sırada yer alıyor. 7.28 total, 7.33 AB, 8.12 reyting ise ABC1'de elde ederken dizi AB grubu haricinde de artışlar yaşamış. Total grubunda zirvede yer alan da büyük ihtimalle Esra Erol gibi görünüyor. MasterChef reytingleri de görüldüğü gibi MasterChef açısından çok da iyi oranlar gelmemişti son haftalarda. Bugün ise 3.58 total, 4.05 AB, 4.48 reyting ise ABC 1'de elde ettiğini görüyoruz. Program açısından son günlerine göre daha iyi oranlar gelmiş. Emanet reytingleri de görüldüğü gibi Emanet ise haftayı 1.09 reytingle 42. sırada açtı. Dizi açısından son haftalarda çok iyi oranlar gelmiyor. Geçen hafta 1.40 bandlarına kadar yükselse de çok da iyi oranlar elde edememişti. Yayın saati değişikliğinden sonra dizinin iyi oranlar elde edemediğini görüyoruz. Toprak ile Fidan dizisi ise haftayı 1.48 reytingle totalde 29. sırada açtı. Dizi geçen hafta 1.60 ile açmış, 2 bandını görmüştü Cuma gününde. Bakalım bu hafta da 1.48 ile açtığını görüyoruz. Haftayı nasıl devam ettirecek? Esaret dizisi reytinglerde görüldüğü gibi Esaret haftayı 1.62 reytingle totalde 27. sırada yer açtı. Geçen haftayla neredeyse aynı bir seviyede bir başlangıç olmuş. Geçen haftada 1.60 bandlarında bir açılış yapmış ve iyi bir hafta devam ettirmişti. Bakalım bu hafta diziden iki bandı oranlar görebilecek miyiz? Diğer günlük dizilerin reytinglerde görüldüğü gibi Hicran, Kan Çiçekleri genel olarak klasik reytinglerini elde etmiş 0.88 ile totalde 52. sırada yer alıyor. Hicran ise bir bandını geçmiş. Aşk ve Umut'un da bir bandını geçtiğini görüyoruz. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.